Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire'dayız. Zaten gördüğünüz gibi Free Fire'da e, dereceli maç ikinci bölümünü çekiyoruz. Başlat sen Emine. Zaten bildiğiniz üzere bir önceki maçta yanımızda Panter vardı şu an. Bir önceki e, videoda Panter çıkmıştı. Mükemmel bir şekilde kutudan Panter çıkmıştı. Bir on yedi elmas daha biriktirip onu yine açarız. Çünkü ama ya açamayız. Çünkü bu günlük olduğu için değil mi? Günlük bu. Ama günlük. Sonradan geliyor. Sonra başka şeyleri açabiliriz belki. Şimdi biz donduruyoruz. Video geçti. Video başladığımızda şey yapacağız. Açacağız. Oyuna geçtiğimizde. Evet arkadaşlar, geri geldik şu şey. Lan! Korktum ha. Dur, neredeyiz? Neredeyiz ya? Hadi diğer tarafta kaldı be. Şey, bizim gideceğimiz yer diğer tarafta kaldı. Atladım. Sen beni takip ediyorsun değil mi? O tarafa doğru gidemeyiz ya. Değil mi ya? Orada çok güzel bir yerimiz var bizim. Mükemmel değil mi? Ama diğer tarafta kaldı. Neyse, gece panteri süzülüyor bak. Biz de o tarafta bir yerde gideriz. Emine zaten beni takip ediyor. Dur şu sesi birazcık kısayım. Belki sesimiz gelmiyordur şöyle. Tamam, oraya inemeyiz ama sen salabilirsin istersen. Bu evi full lootlayacağız. Sal sen sal. Sal sal. Dur hapşıracağım ben. Şunu alayım ben. Daha benim o. Al şunu. Aferin, hasarlı yelek var istiyorsan. Birinci seviye yelek var istiyorsan. Pompalı var. Şurada ben şu tarafa geçeyim. Yani pompalıyı aldım, var değil. Ben zıplat çok şey oluyor. Bir sakin ol. Oyun bir kendine gelsin. Tam şu yanımıza doğru sen onu kullan. Yanımıza... Lan buralar boştu, doğru değil mi? Bir sonraki güvenli bölgesi oldu. Bu hasarlı mı? S G lazım olur. Pompalıyla gezineceğim ben. Ben yani şuraya yakınımıza şey düşecek, zeplin. Panter da koşuyor be, bizden hızlı. Değil. Bizden hızlı değil tabi. Yo, daha Zeppelin'in gelmesine çok var. Biz şu full evleri lootlarız sonra. Ancak gelir iner atılır patlar matlar. Yani patlıyor. Kutu atıyor, o orada açılıyor. Hmm, şu bu da küçük. Lan bu da kalın mı lan? La bu evin şeyi yok ya. Yatak yok haydi. Küçücük evden sıkılacaksın hadi. Oraya öyle bir evi niye yaptın? Önce onu bak, bu ev daha güzel. İki katlı mı? İki katlı vallahi. Böyle şey var gördüğünüz gibi.
Böyle al. İstiyorsan yatak olmasına da gerek yok. Ha, şurada yatarsın. Değil mi? İkinci seviye yedek mi var yukarıda? Aşağıda. Ha, öyle söyledi ben oradan. İkinci seviye yelek var. O hoş gel dedi. Ben de koştum geldim. Burada lan. Ha, bu sen üstünde misin evin? Silah falan var mı? Bende var ama. Aha bak pompalı var. Magedi. Lan ne oldu? Ha büyük ihtimal şey şeydir. Şuradan çık. Hmm. Hiçbir şey yok ya. Gir Zeppelin yaklaştı gel. Bütün evleri lootlarız dedim. Ev kaldı mı başka zaten? Arkasında bir tane ev kaldı sanırım. Şey ne var? Benim hiç birinci seviye çantam var. Gel. Koş koş koş. Şeye gel. Attı. Şunun anasını yenileyim. Parçalanmasına kadar biz zaten oradayız. Sniper verdiyse ben alayım mı? Bakayım, vermedi. A A K aldım. Lan o ses neydi? Hı, tamam ben böyleyim. Pompalıyla da alırım. Bu orta taraf çok kalabalık oluyor değil mi? Bayağı kalabalık oluyor bu. Yani burası bayağı değil, bayağı bayağı kalabalık oluyor. Ama pek ses falan duyulmuyor. Başka bir ses duyuluyor. Zeppelin'in sesi büyük ihtimalle. Sen geçmişsin gitmişsin da. Otomat otomat varsa benim de kaç tane var ki? Bir tanecik var. Bir S K S alırım. S K S bir tane otomat şeyi. İki tane mi var? Bak orada motor var evde. Motor gördüm. O içeride ne var? Şu içeri al şurayı. Avuk var, sen seversin. Sen sevmez misin o? E niye dedim? Almazsın. Vay çocuk seviyor ama almıyor. Nasıl iş be? Şunu şöyle bir tane pat. S G'si alırız. Almadı S G'yi. Manyak mısın kardeş? Ha ben bu arada önceki maçtan şu şeyi açmayı unuttum. Oto toplamadan silahları açıyorum. Yani silahlar otomatik olarak yani daha güzel silah toplansın. Daha üst seviye silah toplansın. Bu ne? M dört Y geldi. dört x dürbün.
Ben, ben sniper istiyorum be. Ben sniper. Artık çok sevmeye başladım. Bayağı zaten sniper kim sevmez. Araba geliyor dedim. Vallahi elime geliyormuş. Korktum motorla. Yukarıya bir bakayım geliyorum, tamam mı? Hmm, burada katana var. Ay, üçüncü seviye çanta aldım ben. Tamam mı? İki var. Sende kaç var? Evet, sende de üç var ha. Atla lan şuradan. Atlayamadım. Geliyorum. Şu mavi yere gidelim ya. Mavi yerde güzel şeyler var. Oluyor yani. Zaten maç başlamadan mavi yerde daha iyi şeyler oluyor mu diyor, bir şey diyor. Mavi bölge. Kırmızı bölge, mavi bölge. Hangar tarafı vay. Ben niye dönemiyorum şeyimi? Ha, döndüm. Burada güzel şeyler. Ben iniyorum. Adam var çünkü. Lan öyle artık. Şey açtı adam be. Lan yan tarafta da adam var. Kaç adamsınız siz? Ya öldüm. Çok kötüydü be. Şey, iki taraftan da şey yaptılar. O adam şey açtı. Bu adam açmasaydı ölmüştü. Ama işte diğeri. Öyle, bu. Hayır, diğeri diğeri. Sen, e, sende şey yüklü olmadığı için adamın ikisinde de İsmail var. Ha yok, bunlar ekip büyük ihtimalle. İkisi de bayağı yüksek şeyleri var. Bizim şeyi alıp kaçacaklar. Al. Aa, adamda S V D var ama. S V D güzel silah. Av, avuk mu S V D mi? Platinum üç olacaktık kaybetmeseydik. yüzde yüz olurduk. on beşinci olduk. dokuzuncu sekizinci olsaydık büyük ihtimalle hmm, olurduk Platinum üç. Neyse, bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bundan önceki videoyu da buradan ilk butonuna koyarım. İzlemeyi unutmayın. Ee, koya, yani şey koyar. Koyarız şey, editör gitti tabi. Editör bizim istifa etti. Yani işim varmış, ne olmuş, bir şey olmuş. Yok artık editör birazcık. Yani zaten videolar biliyor, görüyorsunuz, biliyorsunuzdur, video falan üç gündür video gelmiyor. Neyse, bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup e, videoya like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.